Değerli izleyiciler, verdiğimiz aranın ardından programımız devam ediyor. Bugünkü konuğumuzu yeniden hatırlatalım sizlere. Manisa Elektrik Teknisyenleri Esnaf Odası Başkanı Adem Yükün bizlerle birlikte. Şimdi değerli başkanım, biz pek çok önemli konuyu ilk bölümde sizinle konuştuk. Şimdi önemli konulardan bir tanesi olan elektrik sayaçları ve panoları hakkında da sizden bilgi almak isteriz. Çünkü sizin söylemlerinize göre bazı elektrik sayaç ve panoları yanlış monte ediliyor.
Şöyle ben izah edeyim. Şu anda Manisa merkezde 20 yıllık bina var, 30 yıllık bina var, 35 yıllık bina var.
Hı hı.
Tabiri caizse 40 yıllık bina var. Çoğu panoların eski pano olduğunu hepimiz zaman zaman arızada girip görüyoruz.
Hı hı.
Eski panoların elle tutacak bir tarafı yok. Panonun kapağı yok, kolonun kapağı yok. Sayaç takılmış. Şu anda elektronik sayaçlar takılıyor. İki vidada tutturulmuş sayaç bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Sayacı bağlarken arkadaşımız bunu bilinçli kesinlikle yapmadığına inanıyorum.
Hı hı.
Yani bilinçlinin dışında hangi amaçla o ucu sıyırırken, bağlamak için sıyırırken o ucu muhakkak sayaça değiyor.
Hı hı.
Onun değdiğinde farkında değil. Sigortayı kaldırır kaldırmaz ya sigorta atıyor veyahut da belirli bir müddet sonra tel orayı ısırıyor. O ısındıkça o üzerindeki izole eriyor. Eriyince belli bir saatten sonra küt küt sigorta atıyor. Bunun akabinde gevşek bağlantıdan yangın da çıkıyor. Bu panoların bir an önce Geliz AŞ şirket tarafından oturan apartman sakinlerine, bina sahiplerine bir ihbarname gönderilir. Bu ihbarnamede panonuzun elektrik panosunun bir an önce yapılmasını talep eder.
Hı hı.
Kişiler bu yani ihbarnameyi alır almaz hemen sokağa çıkmayacak. Biz bunun bizim tarafımızda senin panon eski sen bunu yaptır desek yönetici bunu dinliyor, anlıyor ama her yerde yöneticinin sözü geçmiyor.
Evet.
Diyor ki o diyor ben memnunum, benim sıkıntım yok. Öteki diyor ben memnunum, benim diyor gücüm yok. Bunu Geliz AŞ şirketi Manisa'nın göbeğinde hizmet veren Geliz AŞ şirketinin bu konuda duyarlılığa davet ediyorum.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle bu tür panoların revize vermesini istiyoruz.
Hı hı.
Revize verip kendisinin yapıldıktan sonra Geliz AŞ tarafından kontrol edilip sisteme uygun yapılan panolarımız var. Örnek bir dahaki haberde nasip olursa örnek panoları size getireceğim, göstereceğim.
Hı hı.
Mevcut kötü panoları da getirip göstereceğim.
Hı hı.
Seçimi hep beraber Manisalılar yapsın.
Evet.
Biz kimseyi zorlamıyoruz. Rant peşinde de değiliz.
Hı hı.
Sadece insanların bu tür yangın olaylarından bir nebze de olsa uzak tutmaya çalışıyoruz.
Buradan çıkan yangının ucu yok. Allah muhafaza. Kesinlikle ucu yok. Bir sigorta kaldırsanız tırnağınızın ucu değse, saçınızın teli değse vallahi billahi cayır cayır yanarsınız. Şu Manisa merkezde bütün mahallelerde bu sıkıntı var. 50 yıllık bina da var, 40 yıllık bina da var, 15 yıllık bina da var.
Hı hı.
Yeni binalar zaten mevcuta uygun. Yeni binalar muhafazalı, düzgün, hepsinin sayaçları ayrı, kablo kesitleri düzgün.
Hı hı. Hı hı.
Ama eskilerde bu yok. Kışı da var bu işin, sıkıntılı, yazı da var. Doğalgaz geldi de birazcık sıkıntı elektrikten çözüldü ama şu anda elektrikten hizmet alan binalar da var. Yani ısınma yöntemini elektrikten sağlayanlar da var.
Tabii tabii. Tabii doğru.
Onları düşünerek söylüyorum. Kısaca çok uzatmadan geçmek istiyorum ama uzatıyoruz ister istemez. Bu panelin acilen revize olması gerekiyor.
Hı hı.
Şirket bunu yetkililere bildirecek, yani abone sakinlerine. Bunu şirket kendi mi yapar?
Evet.
Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şirket, branşmandan paraya kadar şirket ait şirket yapar. Şirket ait ise millete, vatandaşa bu ibrazı yapar.
Hı hı.
Bunun da üzerinden sağlıklı bir şekilde bu hizmet gelir. Lütfen bu ihmal edecek bir olay değil. Bu saatten sonra böyle bir panoda yangın çıkarsa herkes elini vicdanına koysun. Ben şu anda vicdanım rahat. Bunu söylerken de alnımın akıyla söylüyorum. Bütün bu sıkıntılar meslek erbabına yansımıyor. Sivil topluma yansıyor. Çoluğumuza, çocuğumuza, ailemize, büyüğümüze, hepimize yansıyor yani.
Hı hı.
Siz buradasınız, çalışıyorsunuz, evde bir büyüğünüz var. Yaşlı olabilir, evde oturan biri olabilir, sürekli evde biri kalabilir. Buradan bir yangın çıksa, buradan bir sıkıntı yaşasa kime soracaksınız hesabı? İşte geçmişteki haber gibi elektrikten yangın çıktı. Vallahi selamun aleyküm, böyle bir yangın muhabbeti yok. Böyle bir kanun yok.
Hı hı.
Lütfen burada yetkililerin duyarlı olmasını davet ediyorum.
Evet. Şimdi Sayın Başkanım bir de korsan elektrikçiler var. Bu da farklı bir konu aslında. Bazı mobilyacılar, özellikle mutfak dekor ürünleri, mutfak dolapları üreten mobilyacılar yanlarında elektrikçi, yani korsan elektrikçileri barındırıyor. Zaman zaman bu tarz şeyler bizim de kulağımıza geliyordu. Tabii siz bu konuya daha hakimsiniz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi mükemmel bir soru ya. Birbirinden güzel sorular soruyorsun. Vallahi 10 numara. Bundan 7-8 ay evvel bir isimle de teneffüs edebilirim. Ama bu seferlik ismi bir bağışlayayım. Bir dahaki sefere kanun işlem yapacağız. Zaten yaptık da. Sonuçta Manisa'ya geçici bir süre terk etti gitti. Almanya'ya gitti, nereye gittiyse gitti bir yerden. O zaten duyuyordur beni, duyar. Anlar yani, bir şekilde anlar. Korsan elektrikçi olarak bir mobilyacı arkadaşımız mutlak dekorasyon almış.
Hı hı. Evet.
Komple binanın tadilatını almış.
Şey, apartmanın.
Yok. O 10 daireli bir binada ya da 5 daireli bir binada dairenin birine gidiyor vatandaş, işte ben mutfak yaptıracağım diyor.
Ha, dairenin. Anladım.
Tadilat yaptıracağım. Tamam, hepsini biz yaparız diyor. Arkadaş da elektrikçiyi çağırıyor. Elektrikçi de kendi yakınlarından biri, mahallesinden veyahut da akrabası veyahut da yakını merhaba dedi biri.
Hı hı.
Elektrikçi Manisa merkezde bir zamanlar dükkan çalıştırmış, kapatmış ama hiçbir kaydı yok. Ne oluyor? Sıfatı korsan oluyor. Ne oluyor? Hiçbir varlığı yok. Kendi bildiklerini daha iyi, benden iyi bilen yokmuş gibi paylaşıyor. <clears throat> Bu beyefendi, bu mutfakçı arkadaşımızın tadilatındaki elektrik işini gerçekleştiriyor. Bir dairenin tamamını tadilat yapıyor. <clears throat> Gittik gördük derken biz bunu takip etmiyoruz. Tabii ki mal sahibi içeride bir sıkıntı yaşıyor. O sıkıntıdan dolayı mal sahibi odamızdaki hizmeti duymuş. İnternetten, oradan buradan gazete haberleri veyahut da eşine dostuna sormuş, benim bir sıkıntım var.
Hı hı.
Elektrik tesisatçısının uygun yapmadığını sezdim. Mobilya işinde komple mobilyacıya verdim tadilatı. Bir bakar mısın demiş. Bir elektrikçi getiriyor.
Evet.
Böyle bir tesisat olmaz diyor. Nasıl diyor? Tamamen diyor uygun değil. İnanır mısınız hanımefendi? Elektrik tesisatı bugünkü mevcutta sortilerin, lamba sortisi dediğimiz tellerin en kötü kesiti 1,5'luktur.
Hı hı.
Prizlerin de 2,5'luktur. Gücüne göre linye ayımı yaparız.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu anlatmak çok böyle zaman aşımına uğrayacak. İnanır mısın?
Yani tabii bilenler anlamıştır zaten.
Ne? Bilenler anlamıştır zaten.
Hı hı.
Çok güzel cümle. Bizim yaptığımız inceleme şikayetler sonra 0,75 kablo. Bildiğimiz Apollo kabloları var ya. Hani bir seyyar lamba yaparsın bahçeye.
Hı hı. Ha, evet.
İnce, beyaz, bitişik. 0,75 kablodan 115 metre daire komple lambasını, prizini ondan yapmış ya. El vicdan ya. Buradan sesleniyorum. Geçmişteki arkadaşlar bunu duysun. Bize yapmış olduğu şikayetten dolayı biz 2 ay çalışmamızda sürekli gittik kontrol ettiğimiz halde biz dahi zorla bitirttirdik.
Hı hı.
Kişinin bitirmesini talep etmedik. Bir başka elektrikçinin bitirmesini talep ettik. Ama ben buna para verdim dedi. Ben buna paramı kaptırdım dedi. Ben bu en azından yaptırabildiğim işi yaptırdım, yaptıramadım dedi. Yetkili bir arkadaşa yaptıracağım. Bu musamada bir geçiş süresini biz de gidip kontrol etmek şartıyla yetkili yönetim kurulu üyemiz arkadaşımız Vedat Akçam vardı.
Hı hı.
Benim şu anda başkan vekilim.
Hı hı. Hı hı.
Kendisiyle beraber bir arkadaşımız vardı Bayram Bey. Onlarla beraber gittik. Bayram Şen diye, o da elektrikçi arkadaşım, yönetim kurulu. Gittik, kontrol ettik. İnanır mısın? Bunda karşılaştık. Yani biraz önceki sorunun cevabı bu. Burada dekorasyoncular sokaktan elektrikçi kullanıyor. Mutfakçılar sokaktan elektrikçi kullanıyor. Buradan yetkililere, valiyeye sesleniyorum. Lütfen denetimlerini iyi hale getirsinler. Tabii ki görev yapmıyor demiyorum. Bu arkadaşların birebir denetlenmesini talep ediyorum. Bundan sonra her dekorasyoncu hangi kriterde elektrik işi yapar, hangi yetkili adamı çalıştırır, yetkili fen adamı olmayan bir kimse işini bir başkasına sokakta yapmasına izin vermemesini talep ediyoruz.
Hı hı.
Eğer ki bu adam elektrikçisi yanında çalışıyorsa bize de oda kaydını gerçekleştirmesini talep ediyoruz.
Hı hı.
Ama sokaktan.
Sokak bitmiyor. Ne taktığı prizden hayır var, ne çektiği kablodan hayır var. İspat et derse Manisa Odası Başkanı olarak değil, sivil toplumun bir kardeş olarak ispat ederim.
Evet.
Ev sahibi yerinde duruyor. İstediği zaman şu masaya oturtururum onu.
Anladım.
Yani bu kadar bir güç durumu anlatmak istemiyorum ama buramıza geldi. Yıllardan beri uğraşıyoruz. Bitmiyor hanımefendi, bitmiyor.
Evet.
Neden bitmiyor? İnsanlar hangi merceğe şikayet edeceğini bilmiyor. Bundan sonra bize şikayet edebilir, BİMER'e şikayet edebilir, çevre şehirciye şikayet edebilir, ruhsat kesilen birime şikayet edebilir. Etsinler zaten.
Hı hı.
Etsinler ki biz doğru yolu bulalım. Etsinler ki helalı yakalayalım.
Evet.
Fazla bir şey söylemek istemiyorum. İnşallah devamında daha açıklamalar yapacağım yani.
Bir de tabii sizin eğitim alanında da faaliyetleriniz var. Endüstri Meslek Lisesi öğrencileri ve çıraklar pratik eğitimlerini sizin odanız bünyesi altında alıyorlar. Doğru, değil mi? Bununla ilgili neler söylersiniz?
O şu anda kullandığımız cümle yeni gerçekleşti zaten.
Hı hı hı.
Düne kadar yıllardan beri toplantılarda zaman zaman okul toplantılarında bulunduk. Davet ettikleri sürece icap ettiğimiz toplantıya gitmeye çalıştık. Yani mümkün olduğu kadar hiçbirini kaçırmamaya çalıştık. Toplantılarda şimdi endüstri meslekten bahsedeyim veyahut da çıraklık okulundan bahsedeyim. Çırak orada çıraklık dönemini yaşıyor. Okula gidiyor.
Hı hı.
Bir gün okul, 3 gün dükkan. Toplam 4 gün diyelim veyahut da 5 gün hafta sonu hariç.
Evet.
Tabii ki faaliyet alanında hafta sonunda işimiz oldu mu çalışıyor arkadaşlarım sağ olsun. Bu çırakların eğitim amaçları bittiği zaman endüstri meslek olarak da kastedebilirim. Çırak okulu olarak da kastedebilirim.
Hı hı.
Bunun pratik eğitimini fabrikaya gönderiyor. Böyle bir dünya yok. Bizim evlatlarımız, bugünkü ailelerin evlatları bizim de evlatlarımız.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de kardeşlerimiz, bizim de çocuklarımız. İnşallah bu bayraklar hep onlara nasip olacak. Bizim evlatlarımız böyle bir okulu bitiriyorsa, endüstri meslek gibi bir okul bitiriyorsa, çıraklık okulu bitiriyorsa, buradan meslek lisesi diploması alıyor.
Hı hı.
O da güzel bir çözüm oldu.
Hı hı.
Devlet bu konuda çok güzel bir imza attı. Allah razı olsun.
Hı hı.
Bütün emeği geçen herkese. Bu şu anda bu eğitimini fabrikaya giderek değil, bir meslek erbabının yanında almasını talep ediyoruz.
Hı hı.
Yıllarca biz bunun sesini duyurmaya çalıştık. Özellikle ben kendi adıma her toplantıda itiraz ettim. Her toplantıda örnek fabrikanın ismi bende kalsın. Devamlı aynı fabrikaya gidiyor. Ya arkadaşım nerede çırak? Fabrikaya gidiyor. Kardeşim sen bunu fabrikaya gönder ama bu resmiyette arkadaşım kardeşim yok. Kanun ve prosedür gereği beyefendi, müdürüm, hocam sen bunu oraya gönderemezsin. Kişi olarak karşımıza da almak istemiyoruz. Ama yazışmalarımızı yaptık. 9 aydan bu yana yaptığımız gerçekleşti. Bundan 3 gün önce, yani geçen hafta içerisinde ilçe kaymakamımız, sağ olsun Yunus Emre ilçe kaymakamımız, Şehzade ilçe müdürümüz, Endüstri Meslek Lisesi Yönetim Kurulu ve müdür arkadaşlarımızın 9 ay önce çalıştığımız projeyi kaymakama sunduk.
Hı hı.
Bundan sonra artık çıraklarımız tamamen meslek odası erbaplarının yanına gidecek. Bu her meslek için geçerli ama ben tenzih ederek söylüyorum. Ben kendi adıma bizim meslek odasına gelmesi gereken çırak fabrikaya gitmeyecek. Biz de bu konuda ailelerin duyurmasını istiyoruz. Aileler meslek odasındaki erbapların yanına rahatça huzurla gönderebilir. Okulun kontrolü var, odamızın kontrolü var. Her türlü şeyine kefiliz. Bütün üyelerimiz pırıl pırıldır. Hepsi meslek aşkıyla yanan tutuşan ustalar. Hepsinin bir altın bileziklerinden 100'er gram altın bilezik takabilecek halde hepsi. Kaliteli ustalar. Hepsi bunları güzel yetiştirir. Eğitimini iyi amaçlar içerisinde vereceğine inanıyorum. Ve bu konuda ailelere sesleniyoruz. Lütfen duyarlı olsunlar. Evlatlarını emin ellerdeki ustaların yanına göndermeyi onlar da bu gayreti sarf etsinler yani.
Evet.
Demek istediğim bu.
Bu da ailelere vermiş olduğunuz bir mesaj olsun kesinlikle.
Tabii ki bir mesaj olsun ailelerimize, ustalarımıza güvensinler yani.
Evet, şimdi vatandaşlara da aslında çok önemli mesajlar verdiniz. Bunlardan bir tanesi kayıt dışı işçiliğe yönelikti. Bir de kimlikle ilgili güzel bir mesajınız vardı.
Tabii gösterebilirim mesela kimliği tekrar.
Evet, biz evimize elektrik için...
Şöyle de arka tarihini de gösterebilirim.
Hı hı.
Yanda da var. Kullanım tarihi bir yıl. Bir yıl yapmamızın sebebi kişi dükkan kapattığı zaman bizden terkini görüyoruz ama sivil toplum onu tarihten bize bilgi verecek.
Hı hı. Evet. Yani size olan kayıtı kalmasın, yani güncellenmesi için o kartlar, kimlikler var.
Evet, evet, evet.
Şimdi Sayın Başkanım, biz çok teşekkür ediyoruz size. Yani aslında konuşulacak belki çok şey var ama süremizi de artık yavaş yavaş doldurduk. Son olarak vatandaşlara şöyle bir toplamamız gerekirse neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok değerli, kıymetli Manisalı, büyüğümden küçüğüme kadar hepsini yürekten selamlıyoruz. Selamlıyoruz zaten.
Hı hı.
Yönetim kurulu adına selamlıyoruz. Meslek odası erbaplarının adına selamlıyoruz. Sizleri de vermiş olduğunuz hizmetten dolayı sizleri ayrı selamlıyoruz. Aynı güçle, aynı sevgiyle, aynı sempatiyle. Ben Manisa halkımıza şunu duyurmak istiyorum. Lütfen sokakta kayıt dışına iş yaptırmayın. Lütfen kimliği olmayanı evinize almayın. Lütfen bu konuda fiyat listesini görmeden hiçbir esnafı, ne esnafı zor durumda bırakın, ne kendi zor durumda bırakın. Lütfen servis ücretleri bedelleri yazıyor, kullandığı malzeme bedelleri yazıyor. Herhangi bir konuda, yaşanan bir konuda biz doğru yerdeyiz. Bizde ayrım gayrım yok. Terazimizde yanlış bir ölçü yok. Sivil toplum vatandaşımız haklısa biz sivil toplum vatandaşımızın hakkında üzerinde doğru karar veririz. Elektrikçi meslek odasına üyelerimizde biz haklılık varsa onun üzerinde doğru bir karar veririz. Kararımız ortada. Hiç bu bizim üyemiz, bu bizim abimiz diye bir ayrım yapmayız. Doğruyu ve yanlışı ayırırız. Kimde bir eksiklik varsa onu gideriz, iyi hale getiririz, çözüm üretiriz. Evet. Ama bizden daha önemli, bizim yapabileceğimiz hizmetten daha önemli, sivil halkının bu konuda lütfen lütfen bak yalvarıyorum, kimliksiz evlerine hiç kimseyi almasınlar. Lütfen. Çırak da yoksa çırağın bile kimlik kartı var. Ben onları çok acilden yaşadığım sıkıntıdan dolayı yani Buraya aniden olmuş gibi oldu. Eksik geldim. Eğer ki bir daha nasip olur da davet ederseniz her şeyi bilinçli olarak getireceğim.
Evet.
Çırak kimlikleri de var. Onlara da kimlik yapıyoruz. Çalışan personel kimlik yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, bunları rahatça sorma hakkına sahipsiniz. Yani orada içeride çalışırken bir sıkıntı yaşandı, istediğiniz olmadı, siz üzüldünüz, bizi arayabiliyorsunuz. Biz o da olarak 12/24 sizlere bu telefonları artık Manisa ETV kanalı üzerinden de açık bir şekilde vereceğiz.
Evet.
Her konuda telefonlarınızı bekliyoruz.
Evet.
İyi amaçlarımız sizlerle beraber paylaşmaya hazırız. Allah hepinizi korusun, birlik beraberliğinizi arttırsın, doğruluktan ayırmasın.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Diyeceğim bu kadar. Ben teşekkür ederim. Yürek dolu sevgilerimizle Allah razı olsun.
Katıldığınız için. Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, bu haftada programımızın sonuna geldik. Yerelden Yönetim haftaya yine aynı gün ve aynı saatte Manisa TV ekranlarında olacak. Şimdilik hoşça kalın.